Sevgili dostlarım merhaba. Sevgili dostlarım, bu videomuzda da Almanya'dan yetim aylığı konusundaki bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. Bu son videomuz olacak ve bu videodan sonra ayrı ayrı yayınladığımız videoları birleştirip bir video halinde yayınlayacağız. Bu videomuzda sizlere yetim aylığı ne zaman başlar, hangi şartlarla sona erer, yetimin çalışması ek gelir elde etmesi halinde bu yetim aylığı azalır mı azalmaz mı ve yetimin evlenmesi halinde bu yetim aylığı kesilir mi? Bunları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Videomuz başlıyor. Yetim aylığı ne zaman başlar? Yani başvurduk diyelim ki ne zamandan itibaren başlatabiliriz? Elbette ki yetim aylığı kişinin, yani ölen ebeveynin mevcutta bir emekli maaşı alıp almamasına göre değişmektedir. Şayet almıyorsa herhangi bir emekli aylığı, o zaman ölüm tarihinden itibaren yetim aylığı başlatılır. Ancak herhangi bir emekli aylığı alıyorsa, alırken vefat etmişse ve bununla ilişkin olarak bir yetim aylığı alınacaksa elbette ki o zaman başvurulan ayın ay başından itibaren yetim aylığı başlatılır. Bu şekilde yetim aylığı bağlama kararı size gönderilir. Şayet on sekiz ile yirmi yedi yaş arasında daha önce de saydığımız bu beş şartı yerine getirenler, yani yetim aylığı hakkına sahip olanlar için ise bunların bitiş tarihleri esas alınır ve yetim aylığı kararında da bu gösterilir ve her senede kontrol edilir. Yetim aylığına başvurduğumuzda demin söylediğim gibi emekli aylığı alıp almamasına göre değişmektedir. Eğer almıyorsa ölüm tarihinden, eğer alıyorsa o başvurulan ay başından itibaren yetim aylığı bağlanıyor. Ancak bu geriye doğru sadece on iki takvim ayı için ödenebiliyor. Yani siz on iki ay sonra başvurmuşsanız veya daha sonra başvurmuş olsanız bile geriye doğru sadece on iki aylık ödenir. Daha fazla ödenmez. Türk Sosyal Güvenlik Sistemi'nde biliyorsunuz ölümden sonra bu beş yıl geriye doğru ödenebiliyor. Yani sigortalı vefat ettiğinde eğer siz on yıl sonra başvuruyorsanız bile beş yıl geriye doğru ödenebiliyor. Ama Alman emeklilik sisteminde maalesef geriye doğru sadece on iki aylık ödenebiliyor. Peki ne zaman sona erer diye sorarsanız elbette ki yaşın dolması, Daha önce belirtmiştik, işte on sekiz yaş, on sekiz ile yirmi yedi yaş arasında. Yaş şartının dolması halinde, yani diyelim ki on sekiz ile yirmi yedi arasında bu beş şartı yerine getirseniz bile, alma hakkı olsa bile yetimin yirmi yedi yaşını tamamladığı günden bir gün öncesine kesilir. Veya bu arada okul eğitimi veya mesleki eğitim dolayısıyla bir yetim aylığı bağlanmışsa elbette ki okulun bitmesi veya mesleki eğitimin bitmesi veya okulun terk edilmesi veya okuldan atılınması, bu tarihlerde yetim aylığı sona erer. Yalnız hemen belirtelim, on sekiz yaşına kadar hiçbir şart olmadığı için on sekiz yaşına kadar hiçbir şekilde yetim aylığı daha önceden kesilmez. on sekize kadar her halükarda ödenir. Peki yetim ek bir gelir elde ederse, çalışırsa vesaire ek geliri olursa bu bir kesintiye, yani yetim maaşında bir azalmaya sebebiyet verir mi? Şimdi şöyle, daha önceden hatırlayanlar bilecektir. Bu kanalımızda yaptığımız Almanya'dan dul aylıkları, yani Witwenrente, Witwerentelerde Alman Sosyal Güvenlik Kanunu'nun altıncı kitabının doksan yedinci maddesine göre bu dul aylıklarında ve yetim aylıklarında, o zaman öyleydi. Bunlar da eğer ek gelir elde ediliyorsa, yani Hinzuverdienst dediğimiz ek gelirler elde ediliyorsa, bu çalışmaya dayanabilir veya çalışmaya dayanmayıp başka bir şekilde elde edilen gelirler olabilir. Bunlar eğer belirlenen muafiyet sınırının üzerinde kazanç olarak elde edilmişse bunların bu muafiyet sınırının üzerindeki yüzde kırkı kadar bir azalma söz konusu. Hem dul aylıklarında hem yetim aylıklarında. Uygulama bu şekilde dul aylıkları için hala bu şekilde devam ediyor. Ancak bir yedi iki bin on beş tarihinde bu bahsettiğimiz Alman Sosyal Güvenlik Kanunu'nun altıncı kitabının doksan yedinci maddesinin üçüncü fıkrasının bir nolu alt bendindeki yetim aylıkları da kapsama alan bu madde kanun değişikliğiyle kaldırıldı. Dolayısıyla dullar için uygulanan bu muafiyet sınırının üzerindeki yüzde kırklık kesinti meselesi yetimler açısından uygulanmıyor. bir yedi iki bin on beş tarihinden beri kanun bu şekilde değiştiği için. Dolayısıyla da yetimler ne türlü bir kazanç elde ederlerse etsinler bunlardan herhangi bir kesinti olmuyor ve sınırsız olarak yetim aylıklarını almaya devam edebiliyorlar. İster yarım yetim aylığı olsun, isterse tam yetim aylığı, hiç fark etmiyor. Diğer bir konu ise Türk Sosyal Güvenlik Sistemi ile karşılaştırdığımızda Türk Sosyal Güvenlik Sistemi'nde hangi statüden eme-, hangi statüden yetim aylığı alırsanız alın, yani S S K, Bağkur veya emekli sandığı, yetimin evlenmesiyle bu yetim maaşı kesiliyor. Aslında Almanya'da da böyle bir uygulama var idi. Ne zaman? Eski kanunlar döneminde. Yani sözleşmeli çalışanlar sigorta kanunu dediğimiz Angestelltenversicherungsgesetz dediğimiz bu kanunun kırk dördüncü maddesi ile İmparatorluk yani Reich Sigorta Kanunu'nun, ki biz buna Reichsversicherungsordnung diyoruz. Bu kanunun bin iki yüz altmış yedinci maddesinde evlenme halinde yetim aylıklarının kesileceği hüküm altına alınmıştı. Lakin o dönemde de bu konu Alman Anayasa Mahkemesi'ne gitti ve Alman Anayasa Mahkemesi yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz yetmişte verdiği kararla bunun anayasaya aykırı olduğuna karar verip bu kanunların iptal etti. Ve daha sonradan da bir bir bin dokuz yüz doksan ikiden itibaren ki bu kanunlar yürürlükten kaldırıldı. Alman Sosyal Güvenlik Kanunu'nun altıncı kitabı bir bir bin dokuz yüz doksan ikiden itibaren yürürlüğe girince bu kanunlar da zaten yürürlükten kaldırıldı. Dolayısıyla Alman sosyal güvenlik mevzuatında yetimin evlenmesi halinde yetim aylığının kesilmesine ilişkin bir hüküm yok. Yetim aylığı kesilmez. Zaten on sekiz yaşına kadar evlenmek mümkün değil. Ancak on sekiz ile yirmi yedi yaş arasında eğer bu daha önce de saydığımız beş şart, işte okul eğitimi, mesleki eğitim, yani Berufsausbildung veya Schulausbildung, engellilik hali gibi bunlar devam ediyorsa, bu şartlar var ise yetim evlense bile yetim aylığı kesilmiyor, ödenmeye yarım veya tam yetim aylığı olarak ödenmeye devam ediyor. Almanya'dan yetim aylıklarıyla ilgili verebileceğim bilgiler genel olarak bunlar. İnşallah faydalı olmuştur. Bu konularda eğer yardıma ihtiyacınız, bilgi olarak yardıma ihtiyacınız olursa ücretsiz olarak Alman emeklilik kurumlarına, doğrudan o kurumlara başvurduğunuzda sizleri bilgilendireceklerdir. Ücretsiz olarak bilgilendireceklerdir. Bunların dışında Alman sosyal güvenlik uzmanlarına başvurabilirsiniz. Bize başvurmanıza gerek yok bu konular için. Çünkü bizim alanımız değil. Biz Türkiye avukatıyız, Türk hukuk avukatıyız. Sadece sizi bu videolarda bilgilendiriyorum ki haklarınızı arayabilirsiniz. Diğer bir yolda Alman hukukunda uzman avukatlara da müracaat edip bu konularda bilgi alabilirsiniz. Peki başka bir konuda, başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum. Dövizli askerlik yönüne bakarsak Bir videomuzda daha beraberiz. Tek tek yazmanız gerekiyor. Üst düzey memur sözleşmesi. Bunu kim söylüyor? Kalkınma Bakanlığı'nın gurbetçimizin bir derdi sorunu. Mavi kartlı doğu